Tonight, tonight, the world is full of light.
Bu hafta vizyona giren filmlerden sizin için seçtiklerimize yakından bakalım. Batı Yakası'nın Hikayesi. Film bin dokuz yüz elli yedide sahnelenen aynı adlı müzikalden uyarlandı. Batı Yakası'nın hikayesi, etnik kökenleri farklı olan iki ezeli düşman çetenin birbiriyle rekabetinin yanı sıra bu iki çeteye mensup genç bir çiftin imkansız aşkını anlatıyor.
Pınar nereye? Pınar! Pınar! Pınar ne yapıyorsun? Pınar neden böyle yapıyorsun Pınar? Dur bir konuşalım ne olur. Ne olur bak çocuğu götürme. Bak Pınar, evladımdan beni ayırma Pınar, ne olur yalvarırım sana. Pınar! Pınar ne yapıyorsun? Pınar! Pınar!
Bayram Şekeri.
Durum sandığımızdan da kötü. Tomografi sonucunda beyninizde büyük bir tümöre rastladık.
Bilal Kalyoncu'nun yönetmenliğini üstlendiği film, oğlunu bir daha göremeyeceği korkusuyla onu Almanya'ya kaçıran Pınar'ın hikayesini ele alıyor.
Şu an ameliyat olmanız büyük riskler içeriyor. Peki ya babası kabul etmezse? O zaman ne yapacaksın?
Gönderdiğim mektuplar biraz geç de olsa elime ulaştı.
Bitirdiğinde hissettiklerini öğrenmek isterim. Ama acele etsen iyi olur. Benim pek vaktim kalmadı galiba.
Bırak beni! Bırak beni! Anneme gideceğim!
Wie lange dauert das hier noch?
Hallo? Die von Ihnen verwalteten Vermögen liegen ganz offenbar auf Nummernkonten in mehreren europäischen Ländern. Die Codes befinden sich hier drin.
Satranç. Film sakladığı önemli bilgiler nedeniyle Naziler tarafından bir otel odasına kapatılan Josef'in, aklını yitirmek üzereyken bulduğu satranç kitabı sonrası değişen hayatını konu alıyor.
Mehr als Sie sich vorstellen können.
Schreiben Sie.
Schreiben Sie.
Er oder sie.
Wie lange werden Sie sich noch an das elegante Ballkleid Ihrer Frau erinnern?
Schreiben Sie!
Vielleicht gefällt es mir so gut hier, in Ihrem schönen Hotel.
Kaç kapıdan geçer insan ömrü boyunca. Ardında dert, önünde umut ve güzellik vardır. Her güzel şey içinde mutlak bir sevda taşır.
Dayı, Bir Adamın Hikayesi.
Haraçlar nerelerden toplanıyor?
Kumarhaneler, pavyonlar, bir de bazı esnaflar işte.
Esnaflardan almayacağız.
Manyak mısınız lan siz?
Şimdi herkes beni iyi dinlesin. Benim olduğum yerde kardeşlik olur.
Raconu biliyorsun. Bizde yanlış yapanın cezası bellidir.
Uğur Bayraktar'ın yönetmenliğini üstlendiği film, adil ve sevilen bir kabadayının hikayesini odağına alıyor.
Dedim ki büyütürsem derdimi, büyüttüğüm derdim küçültür beni. Eğer küçültürsem o derdi, işte o dert o zaman büyütür beni.
Ettiremeyecek gari.
Kısır olduğunu öğrenmiş.
Nerede ki?
Nerede mi?
Hadi be!
Çocuğumun olmayacağını kayınpeder öğrenirse boşandırır beni Arife'den.
Bana bir şey olursa o da toruna kalır artık.
Bu kutup ayılarının durumu ne olacak?
Şu an derdimiz kutup ayısı mı Tevfik?
Başka kadın mı var diyeceğim emme.
Tevfik yapmaz bana karşı öyle bir şey.
Film, arkadaşları Nizo ve Mıstık yüzünden kendisini olmadık işlerin içinde bulan Tevfik'in hikayesini anlatıyor.
Beni hatırladın mı?
Oo, beni hatırladın mı dedi.
Sen de var ya az demişsin oğlum. Kaçmayın lan! Kaçmayın lan buradan!
Aralık ayının ikinci vizyon haftasında bu filmler sinemalarda sizleri bekliyor. Gelecek haftanın vizyonunda görüşmek dileğiyle.
Şunun önünü boşalt! Şunun önünü boşalt!